Evet, şimdi önce bir turbomuzu doldurup arabayla nasıl uçulur onu göstereceğiz. Bildiğiniz gibi şu an ben Kerem, işte şu an yanlıya yanlıya gidiyoruz. Ve şu an bir tamam. Şimdi arabayla şöyle uçuluyor. Tepeye çıkıyoruz. Uçuyorum. Yani bu biraz efsane oldu. Şimdi şu toprakla söndürelim şu yeşil güvenli yangını. Şimdi drift atıyoruz ve yangın sönüyor. Bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemiştiniz değil mi? Zaten amaç da buydu. <laughs> Arabayla uçulduğunu daha iyi göstermek için size özel bir hareket göstereceğim. Şimdi şu speedimizi bir dolduralım. Yarış. Şimdi şu an geçiyoruz, geçiyoruz. Tamam, kaptım. Geliyorum, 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 geliyorum. Ve geçtim. Şimdi gaz körükleme numarasını gösteriyoruz. Şimdi özel Cruz Ramirez'in Jackson'ı geçme taktiğini kullanıyoruz. Bakın, yanlardan geziyoruz. Ve yerde de olmuyoruz. Şimdi bu videoyu eğer gördüyseniz eğlenceyi unutmayın ve hoşça kalın.